Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk vlogumu çekeceğim. Konu İzmir'de bisiklet sürmek. Önce arkadaşlarımla buluşmak için Basmane'ye gideceğim. Metroyla. Daha sonra orada tekrar konuşuruz. Kartımızı neyimizi bastık. Bindik. Binmedik de. İşte binmeye iniyoruz. Ağzıma sıçacaklar, geç kaldık. Evet, 3'teki buluşmaya 3.30'da gidiyorum. Sabah da vizeye 10.30'da, 10.30 yerine 11.30 civarında falan gitmiştim. Bir saat sarkıntılı yaşıyorum ya, muazzam. Bu gişeden nasıl çıkacak? Dayıcım acil geç. Dur sorayım güvenliğe. Evet, güvenliğe sordum. Şöyle bakış attı. Dedim abi geçiyorum ben buradan. Peşleme. Kovalama beni. Bisikletimi de yürüyen merdivenimi kullanmadan taşıyorum. Öyle. Öyle olması gerekiyor. Evet. Arkadaşlarımla buluştum ama bakın bir kısmı şurada. Bir kısmı da şuraya gidiyor. Öyle gidiyorlar şimdi. Geliyor bak, koşa koşa geliyor. Kimse yokmuş gibi davran. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Görüşürüz tekrardan. Evet, şu an Kıbrıs şehitlerindeyiz. Kimimiz önümüzde, Umut arkada. Skatül şerifleriniz hayır olsun Umut Bey. Gülüyor. Şu da Yener, çirkin olan. Neyse, olumsuz devam edelim. Mek'e gidiyoruz şimdi. Selin'e ruj alacakmışız. Işık da ne güzel oldu ha. Evet arkadaşlar, saat 7 oldu. Az önce yemek yedik. Bunlar Selin'le Zeynep. Videonun kalan kısmına <laughs> metroda devam edeceğiz. Bisiklet gününün çoğunu metroda geçirdik. Öyle alelacele. Umut'la Yener gitti. İşleri varmış. Tırnak. Öyle. Evet arkadaşlar, yolun kalanına develerle devam ediyoruz. Şöyle öne geçeyim. Şu anda Atatürk Lisesi değil mi ora? Atatürk Lisesi'nin yanındayız. Öyle poligona doğru. Daha doğrusu Basmane'ye mi gidiyoruz, Çankaya'ya mı? Çankaya metro durağına. Ben buraları bilmiyorum galiba ya. Çankaya. Çankaya'da konak. Basmane nereden çıktı? Öyle.
Evet arkadaşlar, poligon durağından indik. Şu an Yarma'dan geçiyoruz. Yarma'nın galiba açıklaması dağı yararak açılan bir yol olduğu için yarma denmiş. Dağ mıdır, tepe midir artık neyse. Öyle güzel bir çalışma olmuş. O aşağı bak be. Sürüyorum uçsuz bucaksız maviliklere. Vlogumuz burada son bulsun. Ben de hazır evime gelmişken. <laughs> Kendinize iyi bakın. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.